Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir akış diyagramı sorusu daha çözeceğiz. Bu seferki akış diyagramımızda döngü kullanmayacağız. Onun yerine birazcık daha şekillerle uğraştığımız, yani çok uğraşmıyoruz tabii ki. Önceki soruya göre birazcık daha şekil ekliyoruz. Bir akış diyagramı çizeceğiz. Bu akış diyagramında bizden girilen sayının pozitif, negatif ya da nötr olduğunu bulmasını isteyeceğiz bu akış diyagramından. Başlangıç şeklimizi hemen koyuyoruz. Ovali. Başla diyoruz. Sonra dışarıdan yine bir sayı isteyeceğimiz için girilen sayı olduğundan dolayı bu şeklimize bir paralel kenar ekliyoruz akış diyagramımıza. Bir sayı istiyoruz ve bu sayıyı da n'e tanımladım ben. İşim daha kolay olsun, sürekli sayı yazmayayım diye bir n değişkenine tanımladım. Sonra bunu karşılaştıracağız. N küçüktür sıfır mı diyeceğiz. Eğer evetse hızlıca bitsin diye şuraya hemen negatiftir yazacağız. Sayı negatiftir yazacağız. Eğer evetse bu. Ama hayırsa geldik buraya. Şuraya hayır dedik. Hayırsa n'imiz sıfıra eşit mi değil mi? Buna bakacağız. N'imiz sıfıra eşit mi değil mi? Buna bakacağız. Eğer n sıfıra eşitse diyeceğiz. Yine bir bunu bu sefer bunu koymayacağız. Bu yanlış oldu. Yazdırma kısmı ekleyeceğiz. Eğer n sıfıra eşit eşit sıfırsa evetse sayı nötrdür diyeceğiz. Şuraya evet diyelim. Hayırsa burası hayır. Hayırsa sayı pozitiftir. Sayı pozitiftir diyeceğiz. Şimdi bunu bitirmemiz gerekiyor. Oklarımızı getirelim. Oklarımızı getirelim. Bütün hep bütün okların aynı yerde bitmesi daha şık bir görüntü oluşturmamızı sağlar. Yani üç tane bitirimiz olmasın programda. Bir tane olsun yeter. Daha güzel görünür böylece. Şunu birazcık çekelim şuraya doğru. Sonra getirelim şeklimizi. Tam şuraya. Bitir diyelim. Şimdi dışarıdan bir sayı girdik. Başladık. Sayımız n. Diyelim üç olsun. üç sıfırdan küçük mü? Hayır. üç sıfıra eşit mi? Yine hayır. Sayı pozitiftir. Bitirdim.
Eksi bir olsun. Sıfırdan küçük mü? Evet, sayı negatiftir. Yani sıfır girince de sıfır sıfırdan küçük mü? Hayır. sıfır sıfıra eşit mi? Evet. O zaman sayı nötrdür. Gördüğünüz gibi bu akış diyagramı çok güzel çalışıyor. Böyle de bir örnek, yine şekilleri daha iyi anlamamız, akış diyagramının daha güzel görünmesi için oklarla bir tane bir bitire götürmemiz, üç farklı bitire olsa daha karmaşık, daha kalabalık görünecekti. Sadeliğe önem vermemiz gerektiğini gösteriyor bu da. Böyle bir soru oldu. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.